Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Estağfirullah, bismillah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve huvellezî ve huve o Allahu Teala Hazretleri, ellezî öyle Allahu Teala Hazretleridir ki meracel bahrayni iki denizi salıvermiştir. Hâzâ işte bu azbun tatlıdır, furatun serinlik verici, susuzluğu gidericidir. Ve hâzâ işte bu da milhun tuzludur, ücacun çoraktır, çok hararet vericidir. Ve
Salıcıdır ne demek? Başta.
ancak o Allahu Teala öyle kudretli bir zattır ki iki denizi salıvermiştir. İşte bu ırmaklar tatlıdır, susuzluğu gidericidir. İşte şu denizler ise tuzludur, çoraktır, çok hararet vericidir.
Irmaklar, denizler. Evet. Irmak tatlı olur. Deniz tuzlu olur, evet. Irmak tatlı, deniz tuzlu olur deyince Efendi Hazretleri bir kıssa anlatmıştı ama neden onu anlattı tabii tam şey yapamıyorum şimdi. Nasrettin Hoca gidiyormuş denizin kenarında çok susamış. Ondan sonra denizden almış biraz su, acı ya şimdi denizi. Su içiyor, içtikçe de susuyor, başka da su da yok. Ondan sonra bir çeşme görmüş bir yerde, bir pınar şeyi. Oradan doya doya içmiş, çok tatlı. En sonunda almış ağzına bir dolu su, denize tükürmüş, su görsün gözün demiş. Efendilerin kıssaları çok acayip ya. Vallahi yemin ediyorum. Öyle bir tatlı anlatıyor ki. Bu Mevla'nın bir şeyi yani ya, cidden öyle. Çok ama yani bütün Meşayih Efendimiz kelamlarını okuyoruz. Ama Efendi Hazretlerimiz bir de aklıma şu geliyor bir çocuk anasının sütünü emiyor. Ne kadar anaların sütünü emse anasının sütü gibi birisi olamaz değil mi? Anamın sütü der, başka bir şey demez. Efendi Hazretlerimiz <laughs> Kuddise Sırrı ondan dersli olduğumuz için mi bize böyle geliyor ama hakikaten öyle ya. Çocuk bile anlar ya. Bu kahve meselesi dehşet bir şey ya. Adam sana bir kahve ısmarlıyor. Hem de Allah'ın kahvesi. Burası var ya, hem de Allah'ın kahvesi. Burayı izah etmek mümkün değil.
40 sene bağlıyor sana kendini. Sen Allah'ın kahvesiyle Allah'a bağlanmıyorsun. Sopa istiyorsun, sopa. Bir Allah'ın kahvesi bir kulu Mevla'ya bağlaması icap ediyorsa ki öyle ediyor. Nasıl bağlaması icap ediyor? Söyleyin şimdi. He? Bak çok zor burası yani. Çok zor diyorum size. Ciltlerce kitap yazılır. Bir insanı bağlıyorsa bir kahve 40 sene peki Mevla'ya ne kadar bağlanman lazım? Allah'ın kahvesiyle Allah'a bağlanmıyorsun. Sonra, peki bir kahvede duruyor bu şimdi. Kahve bu. Allah'ın kahvesi seni Allah'a bağlaması lazım. Hiç unutmaman lazım. 40 sene. Bir kul bunu yapıyor da onu unutmuyorsun. Peki şimdi esas ilim burada başlıyor şimdi. Bir kahve, Allah'ın kahvesi bir insanı Allah'a bağlaması icap ediyorsa kendine kul eyledi. Kahve bunun yanında nedir ya? Hayatı boyunca bir adam kahve içmeyebilir. Öyle mi?
Öyle hocam.
Bir noksanlık olmaz. Dikkat et, ilme bak. Bu kahve bağlayacaksa bir insanı ya Allah kendine kul eylemiş, Habibi Muhammed Mustafa'sına ümmet eylemiş, Efendi Hazretlerimiz gibi bir zata kudret-i mürid eylemiş. Şalvar, cübbe, sarık, sakal bir tanesi 100 şey sevabı kahve, kahveden bak nereye bak, bak dikkat et. Ondan sonra söyle. Kaç defa söyledim onu. Ondan sonra bunların hepsi olabilir. Bir de bu yolda seni hizmetkar etti Mevla. Bak aklına bile gelmiyor bak. Kahve aklına geliyor ama bu aklına gelmiyor. Hangi biri gelecek ki? Bu yola hizmetkar etmiş seni. Ya Rabbi muvaffak eyle.
Amin.
Bu yoldan haberdar olmayan insanları bu yoldan haberdar etmek için seni Cenab-ı Hak bu nimeti vermiş. Ya Rabbi şükre muvaffak eyle. Amin. Şükrünle aciz olduğumuzu anlamak nasip eyle. Acziyetimizi itirafa bize Ya Rabbi kabiliyet ver.
Amin.
Daha hiç saymadığımız nimetler. Ya, söyleyelim bir tane şimdi. Göz vermiş, kainatı verseler vermezsin. Kahve, ha. Kahveden bitirdi Efendimiz. Bak, göz dünyayı verseler bir gözünü vermesin. Elini, ayağını, dilini donatmış Mevla. Kahvenin 40 rahatı olursa bu kadar nimet. Bir şey daha var şimdi. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor, göz, kulak, el, ayak bu nimetler kafirde de var. Ya iman nimeti? Ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha. Ayet. Benim Allah'ın nimetlerini saymaya kalkışsanız sayamazsınız. İnnel insane lekefur. Bu insan ziyade nankördür. Ma estağfirullah bismillah. Ma kaderullah hakka kadri. Kullarım beni takdir etmiyorsunuz. Kahve veren adamı takdir ediyorsun, beni etmiyorsun. Sonra gene Efendimiz buyuruyor, dikkat et. O kahveyi Mevla yarattı. O kahveyi pişiren ateşi Mevla yarattı. O kahveyi kaldırıp ağzına koyacak eli Allah verdi. O kahveyi dudaklarına Mevla süzdürüyor. Vallahi billahi aynı izah bu. Öyle yapmasan baba. Yapmasan kahveyi doğrudan ağzına döksen yandın gitti. O çekmekte kim bilir neler var. Soğutuyor kahveyi. Ne bileyim kardeşler. Ya Rabbi şükre muvaffak.
Amin.
İşte bu Allah'ı Celle Celle hiç unutmaması lazım insanın. Doğru mu değil mi? Doğru. Unutursan ne olur? Söyle bana. He? Şeytanın arkadaşı olursun. Aferin. Buna 5 tane çikolata vereceksiniz. Tamam mı? Şeytan arkadaşı olur. Ya Mevla'dan bu Mevla'dan oluyorsun. Böyle bir Mevla'dan olmuyorsan o zaman şeytan seni kaplıyor ceza olarak. Şeytanla berabersin. Estağfirullah, bismillah. Ve men ya'şu an zikrir Rahman. Kim Rahman olan Allahu Teala'nın kuluna çok acıyıcı, çok merhametli olan Mevla'nın zikrinden kalbinde göz açıp kapasıya kadar kim unutursa, böyle bir Allah unutulur mu şimdi? Deminden beri bir şeyler sayıyor, senin saymandan ne olacak be ya? He? Nukayyit lehu şeytanen fehuve lehu karin. Bu Allah'ın kelamı ya. Öyle mi?
Evet.
Biz, Mevla buyuruyor, biz ona şeytanı musallat kılarız. Musallat kılarız. Karin. Sonra
Ve ennehum
Leyesudûnehum anissebil. O şeytan ondan yaklaştı mı, yapıştı mı kalbine doğru yoldan çıkarırlar. Ve yahsebûne ennehum muhtedûn. Biz gene doğru yoldayız zannederler. Gene doğru yoldayız. Doğru yoldasın ama doğru yolda yoldan çıkmışsın. Mevla'yı unutuyorsan. Öyle mi değil mi? Doğru yoldasın, yoldan çıkmışsın. Tarikat dersini yapmıyorsun. Vallahi billahi tallahi tarikat dersini yapmayan adam yoldan çıkmış. Bu ayete ne mana veriyor Efendi babamız? Efendi Hazretlerimiz, Efendi Babam Kuddise buyuruyorlar ki, evladım, İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh bu ayeti celile-i cemile şöyle mana buyuruyor. Bir an Mevlasını unuttuğu zaman şeytanı biz ona musallat kılarız. Şeytan onun yakın arkadaşı olur. Yumurtanın sarısını beyaz kapladığı gibi şeytan onu kaplar, neler yaptırır. Neler yaptırır? Neler yaptırır? Söyleyeyim sana. Yaradan Rabbisini zikredecek, koymuş tesbihleri kenara, yani Mevla'yı kenara koymuş, almış telefonu, interneti bundan oynuyor. Yeter mi yetmez mi bela olarak? He, ayıp olarak yeter mi yetmez mi?
Yeter hocam.
Bir hiç aklınıza gelmeyecek bir şey daha söyleyeyim. Hiç ama aklınıza gelmez. Yoldan çıkarır işte, ondan sonra yeter mi yetmez mi diyoruz. Bir de bunu ayıp da görmez. Bundan daha büyük ayıp da olamaz zaten. Bir ayıp görse gene azıcık utanır, utansa utansa sıkılsa biraz gene ayıp da görmüyor. Bunsuz olmaz diyor ya.
Ve ceale beynehuma o tatlı su ile tuzlu su arasında kılmıştır. Berzahan bir engel ve hicran mahcura ve görünmez bir örtü koymuştur.
Şimdi burayı anlayamadım. Demin tatlı su ırmaktan bahsedildi. Denizden bahsedildi. Şimdi denizin içinde tatlı su var, acı su var, içerisinde şey var, engel var. Onu ne olacak?
O Allahu Teala ikisi arasına da kudretinden bir engel ve görünmez bir örtü koymuştur. Nitekim Dicle nehri denize karışıp yara yara fersahlarca akıp gittiği halde tadı bozulmamaktadır.
Tamam şimdi oldu. Allah Allah. Fırat Nehri.
Dicle.
Dicle, Allah Allah. Fırat Nehri, Dicle Nehri çok büyük. Çok büyük, öyle bir akıyor ki. Evet.
Ve huvellezî o Allah öyle Allah'tır ki halaka minel mâ'i beşeran.
Allah Allah, bu sabah buraya böyle anlaşıldı elhamdülillah. Yani biz yine öyle denizler var ya, yarısı tatlı, yarısı tuzlu ama arada perde var, öyle değil. <laughs> Irmak akıyor onun suyu. <laughs> Allah Allah. Karışmıyor elhamdülillah. Evet.
Meni gibi hakir bir sudan mükemmel bir insanı yaratmıştır da fecealehu neseben ve sıhra. Böylece onu iki kısma ayırarak kimini nesep ve soy bağını sağlayan erkekler, kimini de evlilik bakımından hısımlık kazandıran dişiler yapmıştır.
Bir daha, bir daha oku bakayım manasını. Kimini?
Kimini nesep ve soy bağını sağlayan erkekler,
Ne demek mesela sorularının bağı? Evet. Heh. Anlayamadım orayı.
insanın nesli erkeğe nispet ediliyor diyor hocam. Nesep erkekten yürüyor.
Mesela, misal.
Bir insanın evladı kendisine nispet ediliyor hocam. Babasına nispet ediliyor. Nesebi.
Mehmet'in çocuğu, Ahmet'in çocuğu. Öyle mi?
İnşallah hocam. Nesebi o babaya nispet ediliyor.
Öyle mi? Ahmet'in çocuğu, Mehmet'in çocuğu, Hasan'ın çocuğu. O manada mı?
İnşallah hocam.
Anaya nispet edilmiyor mu? Ayşe'nin kızı, Fatma'nın kızı, çocuğu.
Hocam evlilik bakımından hısımlık kazandıran dişiler. Akrabalık, diğer akrabalık bağları da hocam hanımlarla evlenerek elde ediliyor.
Devam et. Tam şey yapamadım. Evet.
Ve kâne rabbuke kadîrâ. Zaten senin Rabbin daima her şeye hakkıyla gücü yeten bir kadir olmuştur. Mektubat-ı Şerif sayfa 137
Devam et.
11. satır. Eyyühel müveffeku lissaadeti. Ey saadete muvaffak kılınan evladım. İnnemâ huvel lâzimu lenâ ve leküm. Bize ve size lazım olan tashih.
Saadete nasıl muvaffak kılınmış? Söyle. Bu zat saadete nasıl muvaffak kılınmış? Söyle.
İmam Rabbani Hazretlerimiz huzur şeriflerine gelmişler hocam.
Gelmişler mi? Ha. Nasıl kılınmış? Hiç oralardan hiç bunlar bilmesen sadece burası saadetli kişi. Ondan sonra İmam-ı Rabbani Hazretlerinden muhatap olmuş. Demek ki ey saadetli İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin görüşmek kadar saadetli bir şey olur mu kimse? <laughs> Bak ey saadetli kişi. Tamam. Ey saadetli kişiler. Efendilerimizden müşerref vermiş Mevla hepimizi. Evlat eylemiş bize. Elhamdülillah. Saadete bak. Saate bakma, saadete bak. Evet.
Bize ve size lazım olan tashihul akaidi ala muktedal kitabı ve sünneti. Kitap ve sünnetin gereğince akaidi tasih etmektir. Ala ne için?
Bak. Ha. Ne buyurdu?
Kitap ve sünnetin gereğince akaidi tasih etmek.
Sanki Efendimiz buyurdu bize şimdi. Ey saadetler evlatlarım. Evvela şu lazım ki
Kitap ve sünnetin gereğince akaidi tasih etmeniz lazım.
bunun için geldiniz buraya işte. Elhamdülillah. Ne saadet. Sonra öyle değil mi?
Tabii. Hadi.
Ala nehcin bir yol üzere ki ahazaha ulemâ'u ehli sünneti vel cemaati minel kitabi ve sünneti. Ehl-i sünnet vel cemaat ulemasının kitap ve sünnetten almış olduğu yol üzerine. Neden sonra ba'demâ fehimûhâ kemâ yenbagî layık olduğu vecihle anladıktan sonra kitap ve sünnetten ehl-i sünnet vel cemaat ulemamızın almış olduğu yol üzerine kitap ve sünnetin gereğince akaydı tavsiye etmek lazımdır.
Tam yerindeyiz işte. Elhamdülillah. İbare.
Fe inne fehmena ve fehmekum saqitun an hayyizil i'tibari. İzâ lem yuvâfik fehme hâulâil kibâri.
Ya ki, ibareye bak, ibareye. Bir daha oku ibareyi.
Fe inne fehmena ve
Eyvallah haklısınız ama alacağınız yok. Teheccüd geceler kısa. Teheccüde de kalktınız, uyku az geldi. Bir de yemek yediniz şimdi. Ondan o da var şimdi. Değil mi? Böyle yapıyor birisi. <laughs> Evet.
Fe inne fehmena ve fehmekum saqitun an hayyizil i'tibari.
Sizin anlayışınız, bizim anlayışımız itibardan düşüktür. Senin görüşüne göre değil, benim görüşüme de göre de ehli sünnet ve cemaat. Sonra
İzâ lem yuvâfik fehme hâulâil kibâri.
itibar, o itibarın az gerisini al bir daha oku şimdi. İbareye bak.
Saqitun an hayyizil i'tibari izâ lem yuvâfik fehme hâulâil kibâri.
Evet. Bu büyüklerin görüşüne uymadıktan sonra senin benim görüşüm itibardan düşmüştür. Tamam. Buradan alırız inşallah. Ah.
Risale-i Halidiye sahife 56 alttan ikinci satır.
İtibar Efendi Hazretlerimiz Kuddise bütün ulema ne kadar alim gelmişse geçmişse hepsinin zübdesi Allah'ın izniyle. Daha da ilerisi. Tabii. Çünkü 20. asrın müceddidi. Tabii. Evet.
Şeyhin tahayyül etmek lazım idi. Bu tahayyül ise Rabıta-i Şerif diye tesmiye kılınırdı. Ve bu tahayyül bu Rabıta-i Şerife iksir-i azam, en büyük iksir ve nefsi müzib, nefsini eritici ve şeytanı mührip, şeytanı son derece kaçırıcı ve feyyaz-ı hakikiden Allah-u Teala Hazretlerinden feyz-i ilahiye menba ve Hak Celle ve Ala'ya vusule vasıtadır.
Subhanallah. Rabıta neymiş bak. Oku bakayım bir daha çabuk.
İksir-i azam,
En büyük iksir yani çok tesir edici. Rabıta-i Şerif en büyük iksir.
Ne bakımından çok tesir edici.
Nefsi müzib,
Nefsini perişan etmek hususunda rabıta.
şeytanı mührib
Şeytanı kovmak hususunda.
ve feyyaz-ı hakikiden feyz-i ilahiye menba
Mevla'nın feyzinden sana, Mevla'nın sana feyiz gelmenin menbaı
ve Hak Celle ve Ala'ya vusule vasıtadır.
Mevla'ya vusula vasıtadır. Onun için nefis yakıyor bu beni diyor. Bir şeyler diyor sana, ondan sonra Allah. Bir düşün şimdi. Dersini bırakan adam bunların hepsini kenara koymuş oluyor. Onun için boşuna bu Efendi Hazretleri ne buyuruyor? Bu dersini yarı yürüyen yapan edepsize ben ne diyeyim? Yarı yürüyen yapan edepsiz olursa hiç yapmayan ne olur? Rabbim elimizden tutsun.
Amin.
O zaman ne yapacaksın biliyor musun? 2 rekat namaz kılacaksın. Kimse olmayacak odada, kitle hanımın da olmasın. Kimse ama. Ya Rabbi bu kadar edepsiz bir kulu ben bilmiyorum ya. Ben çok edepsizim. Duyuyorum, duyuyorum, işitiyorum, işitiyorum, duyuyorum, hepsini gene koyuyorum. Ya Rabbi senin Rabbim, sen benim Rabbimsin. Senden başka sığınacak, ağlayacak, sızlayacak bir şeyim yok. Ağla, sızla, al 2 rekat namaz kıl Allah'ın izniyle tamam. Sonra çıkar tesbihleri öp, alnına koy. Ya Rabbi bundan beni ayırma de.
Amin.
Hemen otur kıbleye. Bitti. Ama bunu nefis yapmaz ki kolay kolay. Ama tövbe etme niyeti olan adamı yaptırır Cenab-ı Hak. Evet.
Allahu Teala mekandan münezzehtir. Aynı zamanda İmam-ı Gazali'nin rahimahullah hocası olan İmamül Haremeyn rahimahullah hatırı sayılır bir kişiye misafir olmuştu. Oranın alimleri ve ileri gelenleri de oraya toplandı. Sohbet esnasında orada bulunanlardan biri ayağa kalktı ve İmamül Haremeyn'e dönerek şöyle dedi. Allahu Teala'nın mekandan münezzeh olduğunun delili nedir? Halbuki Allahu Teala şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Er-Rahmanu alel arş isteva. O Rahman arşa istifa etti. Allahu Teala'nın mekandan münezzeh olduğunun delili Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnındayken söylediği şu sözdür. Estaizu billah. La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Seni eksikliklerden uzak tutarım. Ben gerçekten nefsine zulmedenlerden oldum. Orada bulunanlar İmamül Haremeyn'in bu sözüne çok şaşırdılar. Ev sahibi şöyle dedi. Biz sizin verdiğiniz cevaptan hiçbir şey anlamadık. Bu sözün ne demek olduğunu açıklayabilir misiniz? Burada bulunan bir fakirin 1000 dirhem borcu var. Onun borcunu üzerine alıp ödemeyi kabul edersen ben bu meseleyi size açıklarım.
Ah.
Tamam, o fakirin borcunu üzerime alıyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Miraç gecesi Allah'ın dilediği kadar yükseklere çıktığı zaman şöyle buyurdu. La uhsi senaen aleyke ente kema esneyte ala nefsik. Ben seni hakkıyla övemem, sen kendini övdüğün gibisin. Yunus aleyhisselam balığın karnında karanlıklar içerisinde kaldığı zaman şöyle dedi. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Seni eksikliklerden uzak tutarım. Ben gerçekten nefsine zulmedenlerden oldum. Hem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hem de Yunus aleyhisselam karşıdaki kişi için kullanılan sen kelimesiyle Allah'a hitap ettiler.
Eğer Allahu Teala bir mekanda olsaydı sen kelimesiyle hitap etmek doğru olmazdı. Bu da bize göstermektedir ki Allahu Teala mekandan münezzehtir.
Evet. Birisine konuşuyorsun. Sen bana şunu demiştin diyorsun. Birisi de kapının dışında dinliyor. Öyle deyince sen bana bunu söylemiştin deyince o senin karşında olduğunu anlar mı, anlamaz mı?
Anlanır.
Ya. Evet. Ama bir de diyor, telefondan diyorsun ki yani çoktan beri görüşemedik. Uzakta olduğunu anlarsın o zaman. Tabii. Evet.
Efendi Hazretlerimizin kelamı şerifi, bir nefes hayat bütün kainattan daha hayırlıdır.
Bir nefes hayat bütün kainatın daha hayırlıdır. Tabii. Bir nefeste la ilahe illallah diyorsun. Bütün kainatın ne kadar altın varsa hepsini verseler arkada alamayacak. Evet.
Bir nefeste neler kazanılır neler. Vallahi en büyük bir nimet içerisindeyiz. Bu dünyada bulunmamız bir fırsattır. İnsan bir nefeste neler kazanabilir, ne günahlar affettirebilir.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Cümlemizi rızayı şerifinden ayırma.
Amin.
Cümlemizi senin füyüzatı ilahiyene, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in füyüzatına ve Efendi babamızın, Efendi Hazretlerimizin füyüzatına nail eyle.
Amin.
Bizi dertlerimizden halas eyle.
Amin.
Ana baba evlat arasındaki bozuklukları, karı koca arasındaki bozuklukları ve kardeşler arasında bozuklukları düzelt ya Rabbi. Bizleri dünya sevgisinden halas eyle, gönül huzuru ihsan eyle. İlâ şerefin Nebi Muhammedin ve âlihi ve ashabihi ve meşâihina. Hassa şeyhuna kavvet kulûbina ve allimina mâ lem na'lam hac. Ahmed Rafik. El Fatiha.